Sevgili dostlar, merhaba. Bugün e, elektrikli süpürge aldım. Onun kutu açılışını yapacağım. Amazon üzerinden aldım. Amazon e, ürünlerini takip ediyorum genellikle. Markası Seko, Cecotec ya da nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum. Cecotec diye yazıldığı gibi okuyayım ben size. E, tahmini fiyat bunların genellikle üç bin civarındaydı. Altına düşmüyordu. Ben e, bin yedi yüz falan o civarını aldım. Ha. Yani güzel bir süpürge arayışı içindeydim. Gayet de geldi. Ee, şurada zaten iki yüz on beş watt İspanyol dilinde. İspanyol, Fransa, Türkçe var mı? Türkçe maalesef yok. O kadar tüketim toplumu olmamıza rağmen bakıyorum yok. Adamlar başa İngilizceyi bile koymamış ya. Ha var. Great Suction Power for Thorough Cleaning. Yani cleaning adı üstünde, temizleyici. Bana diyeceksiniz öbürküleri niye okumuyorsunuz? Ha, güvenlik etiketi dur. Güvenlik etiketi önemlidir arkadaşlar. Ama ne kadar güvenli? Oh. Şöyle kutusunu gösterdim ben size. kırk beş minimum kırk beş dakika. Vay be. Geçen gün Xiaomi'nin şeyini alacaktım. Ürününü. Gerek yok dedim ya. Bir yandan göstereyim de. Şimdi yatay olarak açayım. Kamerayı. Şimdi tamam oldu. Evet. Seviyorum böyle teknolojik aletleri. Kutusu vesaire güzel. Ne oldu? Şu neymiş? Karton. Evet, kutumuzu bırakıyorum. Bir adet el kitapçığı çıktı. Conga Rockstar.
Tabii ki bizler e, kullanma kılavuzu okumuyoruz. Burada her dilde bir şey yapmışlar. Okumak isteyen arkadaşlar Google Translate çeviri uygulaması var. Harika çeviriyor. Yani Türkçe yok. Aslında Türkçeyi zorunlu kılsalar daha iyi olur. Evet. Adamlar borunun boruyu bile boyamış ya. Metal burası. Polimer. Evet. Şimdi şarj başlığı Türkiye için uyumlu. Şunu öyle bir sıkıyorlar ki dağılmasın diye. Evet. Şimdi şunların tanesi oldu yüz elli iki yüz lira. Bulabilirsin. Bakayım, Made in Çin. Çin'de yapmışlar. Ya şunu nasıl? Bu da aa, güzel. Bak, kaliteli. Sevdim. Neymiş? Designed in Spain. İspanya diyor. Design İspanya diyor. Şöyle. Oo, tekeri tekeri dahi güzel yani, hoşuma gitti. Bakıyoruz, bakın. Bak, adamlar bunu çok güzel yapmış ha. Şöyle dönüyor mu? Dönmüyor. Aşağı yukarı. Ama şu boru zamanla sıkıntı olur mu? İçindeki bilmiyorum. Şu da filtresi. Yani bilmiyorum ama filtre bu. Bu da hassas yerleri vesaire almak için. Deminki boru nerede? Galiba. Dur bir dakika. Tam emin değilim ama. Bir dakika, şurası olabilir mi? Ha, evet, burasıymış.
Ha, çıkartmak için mandala basıyoruz. Evet. Taktım diyelim. Ya da şunu bir şimdi çıkaralım. Şunu takmayı göstereyim ben size. Tabii ki çeltik var. Oo. Süper, süper. Süper arkadaşlar, süper. Espanyol, Spain. İspanya, İspanyol. Evet. Şuna bakıyoruz. Evet, abdomen gazları diyor ya, bir tane şey var. P C X'le kafayı bozmuş hemşerim. <laughs> İzliyorum arada sürekli, neydi ya? Ruhi Usta. Güzel. Bunlar çıt çıtlar yani buraya takmak için vesaire, tavana mavana. Bu ne? Bu da ee, işte bakın. İnsan öyle bir şey ki zamanla alışıyor. Bunu e, duvara monte etmek için arkadaşlar. Yani duvara monte, yani duvarı delmek istemiyorum. Yapıştırırım bunu. Evet. Batarya. Batarya. Bir adet batarya çıktı. Dur bakalım. Şimdi şimdi evet, uzay tabancamızı çıkarıyoruz. Teknoloji. Teknoloji. Anasını satayım. Bakayım. Evet. Arkadaşlar sola, sağla da atış yaparım. Dur bak la, çekiyorum. İşte telefonla çekmenin ee, dezavantajı. Göremiyorsun ki. Bak şimdi şunu takıyorum. Teknoloji. Bataryam nerede? Batarya. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Batarya kızağı şu şekilde. Hmm. Bak şu dişler. Ha, dişler olmamış kardeşim. Bunu evet. Ya Allah ya Bismillah. Dur, şu kutuyu indirelim artık. Bu kutudan başka bir zıkkım çıkmadı. Evet. Basıyorum. Bunun şimdi aç kapası bir şey var mı? Bir şey var mı? Direkt.
Tek mod mu oluyor? Vay. Işık bile var. Anam. İnşallah vidalar <laughs> gitmemiştir. Işık bile var ya. Şuna bak. Allah Allah. Oradan oraya nasıl elektrik bağlantısı var ya? Şaşkın. Oğlum çıksana. Bakalım bir. Ha, burada şey var. Ayarlama tuşu. Ee, turbo diyor. Eco modu var. Ama nasıl yapacağız? Wow. Teknoloji. Şuna basınca değişiyor. Wonderful. Oğlum kapan lan. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi şimdi şarjı nereye takacağız? Olay bu. Hiç göremedim. Şimdi şarj ederken nereden ediyoruz? Teknoloji. Evet, teknoloji. Ha, yandan. Ya bunu ayrı da şarj edebiliriz çıkarttığımızda. Bakalım. Şarj çalışıyor mu? Nereden anlayacağım? Ha? Evet. Hmm. Çalışıyor. Işık yanıp yanıp sönüyor. Şarjdayken çalışmıyor. Çalışmıyor. Şu toz haznesini bir çıkarayım bak. Dur. Önce şarjdan çıkartmam lazım. Duvara asmaya gerek yok o zaman ya. Şöyle koyduğun anda getireceğim. Şarjı buraya koyuvereceğim. Bakayım. Diyor ki bak şöyle. Oo. Oh my god. Dur bir dakika, filtre nereye takılıyor? Filtre burası mıymış? Ben hiç filtre takmadım. Direkt yapıştır babam. Oğlum çok terledim ya. Yedek filtre mi acaba? Hah. Evet, çık hadi. Allah. Ha, biraz zorlamamam lazım. Ha, varmış yedek filtre. Teknoloji. Gel de bunu tak şimdi arkadaş. Hı. Oturdu mu? Oturmadı. Ne oluyor lan?
Bekleyin. Şimdi böyle aletlere fazla yük bindirmek istemiyorum. Güzel, hoşuma gitti. Arkadaşlar, kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ee, kutu açılışımız bu kadardı. Sormak istedikleriniz varsa mutlaka sorun. Teknoloji e, tavsiye verebilirim sizlere. Şöyle bir yerde bir deneyim. Süper. Yalnız of of. Gayet iyi, gayet iyi. Dönmesi falan güzel. Yerde. Şöyle göstereyim. Bakın. Dönmesi falan harika. Oo, süper süper, hoşuma gitti. Aha. Oo, harika. Tamam. Tamam. Bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.